Bugün yine bir kasa katlama videomuz var arkadaşlar. Hani 5000 attık. Bundan öncesinden bir 500 attık arkadaşlar. Onu kaybettik. Hani yükseldik. Şu 5000'le bütün zararı çıkarmaya çalışacağım. Hani ne kadar yapabilirim bilmiyorum ama inşallah buradan ya iyice kasayı katlarız. Bir önceki kaybında şeyini hallederiz arkadaşlar. Ama moralim bozuk ya. Bu ara biraz stresli oynuyorum, anlamadım. İnşallah atar. Bir 8 tekrardan iyi olur. Hadi be güzelim ya. Hadi ya. Of, 5 nedir ya? 5 nedir ya? Abi niye böyle yaptı bu ya? 5 hiç beklemiyordum ya. 5 geldiyse 5, 8, 31. Zero tarafını alalım. Şöyle yapalım. Bakalım ya. 35 atabilir ama. Bak 35'e biraz yüklendim. 35 atabilir arkadaşlar. Gelir mi tam bilmiyorum ama Zero da olur. Zero da olur. Abi yapma ya. Yapma ya. 30 at. 30. Vallahi 30 attı ya. 13'ten çıktı ya. 13'ten çıktı, 30'a girdi. Abi niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu? Ya. Deneyelim arkadaşlar. Niye böyle oluyor anlamadım ya. 11, 12, 12. Aslında burası yan yana atmış. Buradan gelebilir mi? Gelir. Buradan alırız arkadaşlar ya. Şöyle yap. Burada eminim ya. Hani bu el küçükten yapıştıracağız. Küçükten yapıştıracağız arkadaşlar. 12 attı. Ve tekrar. 3 tane 12 nedir abi arka arkaya ya? Ulan aldan 2 tane attı diye almadım. Yapacak bir şey yok. Canlar girdim şöyle komşulara. Bakayım ya. Şans ya. Vallahi nazar değdi herhalde ya. Bundan önce de kaybettim. Şimdi de kaybetmem inşallah ya.
2 attı. Yine yokuz. Anasını avradı. Ulan 21'de varız, 2'de yokuz ya. 2'de yokuz ya. Gel babam sen şöyle. Ne ister? Şimdi 35'i bekliyorum artık. 35'i bekliyorum artık, gelecek. 12 tekrar ederse de olur. Abi 4 attı ya. Allah Allah. Lan ne oluyor? Basıyoruz basıyoruz hepsi gidiyor ya. Kumpas mı kurdular anlamadım ki. Ya bas ya. Biterse de bitsin, başlarım ya. Ulan basıyoruz basıyoruz patlıyoruz, basıyoruz basıyoruz patlıyoruz ya. Vallahi bu elde gelmezse sıkıntı. 2 attın. Güzel. O nasıl lan, 2'yi aldıydım ben. 2'yi almamış mıyım ya? Ya bu kafayı yiyeceğim ya. Yok ya bugün cidden arkadaşlar yok ya. Vallahi bir iki gün oynamayayım da bir kendime geleyim ya. Niye böyle oldu anlamadım ya. Ulan aynı sayıları tekrar edip durup tekrara girsek anasını var ya. Allah sağlık olsun. Bugün de kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Ya döner mi bilmiyorum da. Döner mi? 40 lira varız. Anas harbi 40 ulan. Üçüncü düzineye odaklandık anası adam da patlattı bizi ya. 3'ten sonra ama 6'ya atar ha. Harbi 6'ya atar. Vallahi arkadaşlar bastım sonuna kadar. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. 6 gelirse devam ederiz. Gelmezse de öbür türlü bilmiyorum. 6 gelirse ama güzel bir para alırız. Ver 6'yı. Ver baba 6'yı.
Yapma be. Yapma be. Canlar yine atacağım, ne olursa olsun. Yapacak bir şey yok. Hani şansımız yokmuş ya. Ne diyelim. Bu sefer kazanamadık. Harbi kaybettik. Hani sonuncu bilmiyorum artık ya. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hani bunu atacağım yine. Kaybettiysek de kaybettik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ama destek verin mutlaka.